Beyler, bu hikayeyi biz başlattık. Ve nasıl bitmesi gerektiğini biliyorsanız sorun yok. Biz iliklerimize kadar sizi biliyoruz. Siz de bizi biliyorsunuz. Koca bir sezonun en kıymetli maçıyla taraftarla birlikte karşı karşıyayız. Ben herkesi tek tek çalışmaktan yoruldum. Başınız aslan gibi bir hocanız, abiniz, babanız, neye sayarsanız bir adam var. Düğün yapacağım. Doğru mu? Havan da kanser. Doğru mu abi? E bir tedirginlik var. Dön abi, Yıldıray nerede? Ne oldu? Evlendin de ne oldu? Gidebildin mi evine? Bir işe yaradı mı? Gel abi. Nerede Berkay? Ne oldu oğlum? Arkadaş kazığı falan filan borç. Doğru değil mi? Oğlum hepinizi biliyoruz. Hepinizi. Tek tek bu konuyla ilgili yemin ederim ben sizi çalışıyorum, siz de bizi çalışıyorsunuz. Bugün onların iki defa bizim üstümüzden geçtiğinin hesaplaşma günü. Bugün onlara sahayı dar etme günü. Bu hesabı göreceksiniz. Bu şehrin onlara karşı namusunu temizleyeceksiniz. Önce Allah'a, sonra bu adama, sonra bana güvenin. Allah yardımcınız olsun.